Selam, bugün Netflix'in yeni filmi Mahalleden Arkadaşlar'ı inceliyoruz. Sevilen kitap serisinin ilk filmi. Şimdi bir an önce videoya geçelim. İyi seyirler. Her zamanki gibi önce kadroya baktığımızda başrollerde Esat Polat Güler, Alper Kul ve Nurgül Yeşilçay yer alırken Murat Akkoyunlu, Şahin Kendirci, Bartu Mutlu ve Yalgın Yeter gibi isimler de onlara eşlik ediyor. Filmin yazan ve yöneteni ise Selçuk Aydemir. Film 3 kitaplık bir seriye dayanıyor. Mahalleden Arkadaşlar, Liseden Arkadaşlar ve Sektörden Arkadaşlar şeklinde devam ediyor. Konuya geldiğimizde sıcak ve samimi bir mahalle komedisi izliyoruz. Mahalle reisi İsmet'in gözüne girmeye çalışan 9 yaşındaki Selçuk ve arkadaşlarının mahalleyi alt üst edişine ve bu süreçteki eğlenceli anlarına eşlik ediyoruz. 1,5 saatlik gayet ideal bir süreye sahip keyifli bir film. Filme bir anlatıcı eşliğinde başladık ve İstanbul'un 1991 yılına yolculuk yaptık. Dönemin çocukluk ve eğlence anlayışının güzel yansıtıldığı sahnelerle o dönem çocuk olmanın gereklilikleri gösterildi. Ayrıca 4. dakikadaki Nevruz sahnesinde Selçuk Aydemir'in kendisini de görebilirsiniz. Nurgül Yeşilçay'ın anne rolü çok renkli olmuş. Hem tavırları hem de genel yapısı keyifli bir Türk annesi olarak güzel tasarlanmış. Anne oğul ilişkileri çok eğlenceli. Öte yandan Selçuk'un aşırı sivri zekalı bir çocuk olması da bizce annesinden geliyor. Nurgül Yeşilçay burada eğlenceli bir anneyi oynarken bundan önceki filmi olan Kim Bu Aile'de de yine eğlenceli ve ateşli bir kadını canlandırdı. Merak edenler Kim Bu Aile'nin incelemesine de yukarıdaki bağlantılardan ve oynatma listelerinden ulaşabilirler. Para kazanma sürecinde arkada dinlediğimiz şarkı çok güzeldi ve Alper Kul ile Esat Polat Güler birlikte seslendiriyorlar. Cami cemaatinde tanıdık ve çok muhterem yüzler görmek de hoşumuza gitti.
Uçmayın lan. Bu adamları bir odaya toplamak milyon dolar.
Çocuklara odaklandıkları için aile büyükleri aşırı derecede abartılı tasarlanmışlar. Çocuklar bu konuda göze pek fazla batmazken yetişkinler bir noktadan sonra aşırı gelebilirler. Filmin alt mesajları oldukça anlamlı. Bulunduğu yerde statü sahibi olmak için koşuşturan bir çocuğun aslında ihtiyacı olana çoktan sahip olduğunu, sadece bunun farkında olmayışını izledik. İster istemez arka hikayelerde yarım kalan, havada kalan şeyler vardı. Ancak buradaki asıl mesele Selçuk'un hikayesiydi. Film mahalle kültürünü özellikle de dönemi çok iyi yansıtmış. Sahne ve mekan tasarımlarından o dönemin ulaşılması zor oyuncaklarına kadar çok detaylı bir şekilde hazırlık yapmışlar. Çocukların heyecanla söylediği Cowabunga repliği de yine o dönemin en çok izlenen çizgi filmi Ninja Kaplumbağaların repliğiydi. Oyunculuklar çocuklara yönelik ve abartılıydı ancak eğlenceliydi de. Öte yandan çocuk oyuncu da gayet başarılıydı. Filmin bir anlatıcıyla desteklenmesi de çok daha açıklayıcı ve anlamlı olmuş. Böylece daha da nostaljik hissettirmeyi başarmışlar. Anlatıcı ise Murat Eken. Çok fazla kelime oyunu, dini gönderme ve şakalar yapılmış ve bunlar gayet de yerindeydi. Yönetmenin kendi hayatını daha mizahi bir dille anlattığı bir film olarak izlemesi de gayet keyifliydi. Filmde kullanılan efektleri ve bunlarla yapılan göndermeleri de beğendik. Ayrıca dediğimiz gibi ara ara tanıdık yüzler görmek de hoşumuza gitti. Filme dahil olarak desteklemeleri güzel düşünülmüş. Özellikle de bu isimlerin filmdeki mizah anlayışına uygun isimler olması güzeldi.
Biz filmi gayet beğendik. Oturup keyifle izlenebilecek bir iş olmuş. 1,5 saatlik tatlı, nostaljik bir çocukluk hikayesi olarak düşünebilirsiniz. Gayet güzeldi bize göre. Siz ne düşünüyorsunuz? Mahalleden Arkadaşları beğendiniz mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.